Hadi oyun zamanı.
Hadi balon challenge. Arkadaşlar balonları eşim doldurdu.
Sen uyu.
Hangi renkte ne var hiç bilmiyoruz.
Sen uyu.
Bize de hiçbir şey söylemedi.
Peki başlar.
Şansımıza. Bekle ben e, senin en sevdiğin renk olan morla başlamak istiyorum.
Ben
Morla.
Evet.
ben
Yani lila ama hani lila olmadığı için mecbur mor diyeceğiz.
Bakalım.
Bakalım ne olacak. Ay ben kurtuldum. Sen hangi renk istiyorsun?
Sen ne diyorsun?
Ee, ben pembe pembe.
Pembe.
Ay o da kurtuldu.
Aa.
Ee, ben
Evet başka da renk bakmak yok arkaya. Arkaya bakmak yok.
Tamam arkaya bakmıyoruz.
Ee, mavi, koyu mavi, koyu mavi.
Bakma bakma. Hayır ben şey istiyorum. Sarı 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 istiyorum.
Yok ben koyu mavi istiyorum.
Tamam bekle bakalım. Önce ben dedim. Sıra bendeydi çünkü. Bakalım ne olacak. Ay ben sulandım ya.
Ben de sulandım.
Sen hangi renk istiyorsun?
Sen hangi renk istiyorsun?
Anne. Anne.
Bakmadan söyle, bakmadan söyle.
Gel kızım. Kayar ayağın dikkat et.
Bana nerede?
Çabuk renk söyle, çabuk.
Anne bana nerede?
Hangi renk?
Bakmadan söyle oğlum, renk söyle.
Bakmadan.
Yeşil.
Yeşil mi istiyorsun?
Yeşil mi?
Bakma, bakma, arkaya bakma.
Hayır hayır yeşil değil. Tamam tamam vazgeçtim.
Aa bakma yok ama. Hangi renk çabuk söyle, bakmadan. Babacım bu balon challenge böyle bakmadan oynanır. Renk söyle sadece çabuk.
Hmm, Kırmızı.
Kırmızı. Tamam be önüne dön kameraya bak kameraya bak. Bakalım şansına.
Oy.
Kırmızıda ne varmış bakalım kameraya bak bakalım kameraya bak bakalım. Ay!
Yok yeşil.
tamam geçiyor geçiyor.
Tamam mı? Çok güzelsin.
Abla istiyorum abla.
Tamam babacım hadi tamam sıra bizde.
Tamam istemiyorum.
Bitti. Yeter çok ıslandın.
Tamam peki.
Bakayım.
<laughs> Çak.
Çok ısladı.
Çak.
Sulu şakamız nasıl? Beğendin mi?
Hadi tamam dur dur dur. dur.
Ay, Çok üşüdüm.
Babacım üşümeye tam şuraya güneş.